Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm muhterem dinleyiciler. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Bakara suresinde buyurduğu bazı mesajlardan sizlere sunmaya çalışacağız. Her zaman okuduğumuz bir ayet var. Ayetel Kürsi. Ayetel Kürsi'yi okuruz. Bir kısmımız meallerini de biliriz. Bir kısmımız tefsirlerini de okuruz. Fakat istedim ki bu ayetin mealini ve tefsirini hep beraber paylaşalım. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun sunduğu o mesajları beraber algılamaya gayret edelim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti kerime için şöyle haber veriyor. Kur'an'da en büyük ayet Ayetel Kürsi'dir. Onu okuyana Allah bir melek gönderir. Onun hasenatını yazar. İçinde okunduğu evi şeytan 30 gün terk eder. O eve 40 gün sihir ve sihirbaz giremez. Ya Ali, bunu evladına, ailene ve komşularına öğret buyuruyor. Yani Hazreti Ali kerramallahu veçheye, Halife-i Müslimin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözümün nuru dediği Hazreti Fatıma validemizin zevcesine böyle, zevcine böyle hitap ediyor. Evet, Hazreti Ali kerramallahu veçhe Seyyidetül Nisa'il Cenne olan, cennet kadınlarının efendisi olan Hazreti Fatıma validemizin zevcidir. Onun kocasıdır. Ona öyle buyuruyor. Tabii onun şahsında bütün Müslümanlaradır bu buyruk. Onun için bizler çocuklarımıza Fatiha'yı, Ayetel Kürsi'yi ve İhlas Suresini öncelikle öğretiriz. Elbette ki Kur'an'ın tamamı hikmettir. Tamamı Allah Celle Celaluhu'nun yüce kelamıdır. Ve fakat her ayetin, her surenin kendisine özgü bazı güzellikleri ve diğer surelere göre başka mesajları var. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadis-i şerifte günlerin önemlisi cuma, sözlerin üstünü Kur'an, Kur'an'ın en önemli suresi Bakara, Bakara'nın en büyük ayeti de Ayetel Kürsi'dir buyurmaktadır. Değerli dinleyiciler, bu hadis-i şeriflerden sonra Ayetel Kürsi'nin yüce mealini hep beraber bir daha anlamaya çalışalım. Meal şöyle. Biliyorsunuz bu ayet Bakara suresinin 255. ayetidir. Allah ondan başka ilah yoktur. O haydır, kayyumdur. Evet. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O haydır, o kayyumdur. Hay, diri olmak demektir. Kayyum da daha şumullü bir manadır. Bütün yaratılmışların, bütün mahlukatın idaresini bizzat yürüten, hepsini hesaba çeken demektir. Evet, A'dan Z'ye kainatta varlık aleminin tamamını yöneten, idare eden Allah Celle Celaluh'tur. Onun için Nahl suresi 48. ayet-i kerimede mealen şöyle buyruluyor. Allah'ın yarattığı herhangi bir şey görmediler mi? Evet, Allah'ın yarattığı herhangi bir şeyi görmediler mi? Onun gölgeleri küçülerek ve Allah'a secde ederek sağa sola döner. Değerli dinleyiciler, bu ayeti kerimenin yüksek mealini, manasını idrak etmeye çalışalım. Yani canlıların bütün idaresi, yönetimi Allah Celle Celaluhu'ya ait olduğu gibi varlık aleminde yaratılmışların, canlı cansız her şeyin yönetimi Allah'a ait olduğu gibi, onun hükmü altında olduğu gibi insanların, diğer canlıların, cansızların gölgelerine de hükmeden Allah Celle Celaluhu'dur. Yani bakıyorsunuz, insan kendi gölgesine hükmedebiliyor mu? Bak, kendi gölgemize hükmedemiyoruz. Gölgemiz güneşin durumuna göre sağa, sola, öne, arkaya doğru değişiyor. Peki biz kendi gölgemizi istediğimiz bir tarafta tutmaya muktedir miyiz? Değiliz.
Yani burada ince bir ikaz var müminlere. Siz ey insanlar kendi varlığınızın gölgesine, bedeninizin veya herhangi bir uzvunuzun gölgesine bile hakim değilsiniz. Güneşe göre gölgemiz sağ, sol, ön, arka da dönüp durmaktadır. Diğer canlıların veya cansızların varlık alemindeki her şeyinde keza gölgeleri öyledir. Kendi hakimiyetleri altında değildir. Şimdi iş böyle olunca, yani bizlerin kendi gölgemize bile hakimiyetimiz olmadığına göre düşünün, yüce yaratanın kainattaki hakimiyetinin ve yönetiminin sınırsızlığını. O her şeye hakim, her şeyi yöneten odur. İşte kayyum, Allah'ın kayyum ismi böyle bir özellik taşımaktadır. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Evet, bizler biraz uykusuz kalsak, biraz yorulsak veya herhangi bir arızi bir sebep olsa göz kapaklarımıza hakim olamayız. Zorlanırız. Bir de bakarız ki göz kapaklarımız kapanmış ve uykuya dalmışız. Bu bir aczin ve bu bir fakrin neticesidir. Biz aciziz, Allah Celle mucizdir. Acize bırakandır. Onun için bizler değerli dinleyiciler kendi nefsimizi iyi tanırsak, kendi nefsimizi tanımak ne demek? Fakrimizi tanımak, aczimizi idrak etmek, hiçliğimizi idrak etmek demektir. Aczimizi ve hiçliğimizi idrak eder, farkına varırsak, işte o zaman biz nefsimizi tanımış oluruz. Nefsini tanıyan da Rabbini tanır. Onun yüce kudreti karşısında boyun eğer. O hay ve kayyumdur. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Böyle yüce bir Rabbin huzurunda aczimizi, hiçliğimizi, faniliğimizi, fakrı, zaruret içerisinde her zaman bulunduğumuzu itiraf eder ve böylece insanı İslami ve insani vasıflardan uzaklaştıran ücüptü, kibirdi ve benzeri kötü ahlaklardan uzaklaşırız. Neyimize kibredeceğiz deriz. Neyimizi beğeneceğiz deriz. Beğenilecek bir yönümüz varsa o da bize ait değildir. O Rabbimizin bir lütfudur deriz. İşte onun için değerli müminler, kendi nefsimizi iyi tanımamız lazım ki Allah'ın yüce kudretini iyi bilelim. Nefsini bilen Rabbini bilir. Rabbini tanır. Rabbini tanımak ne demek? Onun rububiyet ve uluhiyeti karşısında ubudiyetimizi idrak etmektir. Yani Allah yeryüzünde her şeyi terbiye edicidir. Allah Celle Celaluhu hakimdir. Her şeye hükmedicidir. Bizse kuluz. Yani rububiyet ve uluhiyeti karşısında ubudiyet, yani kulluğumuzu idrak etmektir. Allah'ı tanımak böyle olur. Yoksa sadece Allah vardır, birdir deyip onun yüce kudreti karşısında kulluğumuz bu sadece bir bilgi olur. Tanımak olmaz. Allah Celle Celaluhu hakkında bilgi edinmiş oluruz. Tanımış olmayız. Tanımak demek ki Allah Celle Celaluhu'nun rububiyet ve uluhiyeti karşısında ubudiyetimizi idrak etmekle olur. Evet, Allah Celle Celaluhu böylece kendini bize tanıtıyor. Allah, ondan başka ilah yoktur. O haydır, o kayyumdur. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Göklerde ve yerdekilerin hepsi O'nundur. Bunların her biri muazzam mesajlardır. İzni olmadan onun katında kim şefaat edebilir? O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Evet değerli dinleyiciler, göklerde ve yerdekilerin hepsi O'nundur. Mülk O'nun, her şey O'nun. Öyleyse insanlar kendine dönüp bakmalı ve derin bir tefekküre dalmalıdır. Gök ve yerdeki her şey, hatta kendimiz, varlık alemindeki her şey O'nun olunca, O'nun mülkü olunca, mülk davası, saltanat davası nedendir deriz ve nefsimizi azarlarız. Biz elimizde bulundurduğumuz maddi manevi imkanları bir emanet olarak bulunduruyoruz. Mülk Allah'ındır der ve elimizdeki para pul, mal mülk ile böbürlenmeyiz, makam ve mevki ile başkalarına üstünlük taslamayız. Çünkü her şeyin hakimi Allah'tır deriz. Onun izni olmadan Hiç kimse onun katında şefaatçi olamaz. Öyleyse insanlar bunu çok iyi idrak etmelidirler. Her şey onun izniyle oluyor. Her şey onun dilemesiyle oluyor. O murad etmezse, o dilemezse, o izin vermezse yeryüzünde hiçbir şey hareket edemez. Bir yaprak bile kımıldayamaz. Bir karınca hareket edemez. Her şey onun izniyle olmaktadır. Onun muradıyla olmaktadır. Onun muradıyla olan işlerde, onun izniyle olan işlerde kişi fazla tasalanmamalıdır. Bunalımlara düşmemelidir. Ama onun muradı nedir bilmediğimiz için biz emrolunduğumuz şekilde hareket etmekle mükellefiz. Çalışırız, gayret ederiz, kulluğumuzun gereği icabı olan şeyleri yaparız. Sonuç nasıl tecelli ederse etsin ona razı oluruz. İşte bu tevekküldür. İşte bu Allah Celle Celaluhu'nun yüce kudreti karşısında ubudiyetin idrakına varmaktır. Böyle olmazsak sebeplere söver dururuz. Keşke şöyle yapsaydık, keşke böyle etseydik deriz. Elbette ki yapmış olduğumuz hatalar olabilir. Bu hatalardan tevbe ederiz. O da ayrı bir konudur. Fakat tekrar ifade edeyim. Kul Allah Celle Celaluhu muradını bilmediği için, Allah Celle'nin hükmünü bilmediği için kul kendisinin mükellef olduğu şeyleri en iyi bir şekilde Allah Celle Celaluhu'nun emrettiği şekilde yapmakla mükelleftir. Netice Rabbimize aittir. Öyleyse kul neticeden dolayı bunalımlara, streslere düşmemelidir. O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Şimdi buna inanan, tam inanan, teslim olan bir mümini düşününüz. Değerli müminler, teslim ol, selamet bul. Teslim olmayan hem manen hem maddeten selamette olamaz. Teslim olmak ne demektir? Teslim olmak demek, irade-i cüz'iyemizi Allah Celle Celaluhu'nun irade-i külliyesinde ifna etmektir. İfna olmayan ibka olunmaz. Yani kendisini tam Allah Celle Celaluhu'ya teslim etmeyen, Allah Celle Celaluhu'nun murad ettiği o güzellikler üzerinde duramaz, ayağa kayar.
Kalbi kayar, zihni kayar. Bir de bakarsınız ki şöyleyken böyle oluvermiş. Bir güzel yerde iken bir kötü yere kayıp gidivermiş. Ve bunun farkında bile olmuyor insanlarımızın pek çoğu. Bu bir ilahi imtihandır. Onun için Allah Celle Celaluhu kullarının yaptıklarını yapacaklarını biliyor. Ona göre hareket etmemiz gerekir. Her an Allah Celle Celaluhu bize nazar etmektedir. Kalbimize nazar etmektedir. Yaptıklarımızı görmektedir. Bilmektedir, haberdar olmaktadır. Öyleyse kul nasıl olur da tenhada bulunduğu zaman, yani kimsenin olmadığı bir yerde, Allah'tan başka kimsenin olmadığı bir yer ile kalabalık içinde iken ayrı ayrı hareket eder? Yani kalabalık içerisinde bir kısım yanlışları yapmaz, dikkat eder. Fakat tenhada kaldığı zaman birçok kötülükler yapar. Halbuki o tenhada bile yalnız olmadığını idrak etse, Allah her an onu görüyor, biliyor, buna tam iman etsek, bizim için tenha ile kalabalık fark etmez. Allah Celle Celaluhu şu anda yaptıklarımızı bildiği gibi daha sonra yapacaklarımızı da bilmektedir. Yani ona hiçbir şey gizli değildir. Hiçbir şey gizli değildir. Gizlilik bizler içindir. Allah için değildir. Ona açıkta olan da açıktır. Bize göre gizli olan da onun için açıktır. Onun bildirdiklerinin dışında insanlar onun ilminden hiçbir şeyi tam olarak bilemezler. Evet, Allah Celle Celaluhu'nun ilmi sınırsızdır. Onun ancak kullarına bildirdikleri kadar kullar bilir. Peygamberlere neyi vahyetmişse ancak o kadarı bilinir. Onun için bizim ilmimiz de ihatalıdır, sınırlıdır. Ne kadar çok şey bilirsek bilelim, hayatımızı tamamen ilim öğrenmek ve öğretmekle geçirelim. Her sahada bir numaralı ilim ehli olalım. Yine bilmediklerimizin yanında bildiklerimiz bir zerredir, bir noktadır değerli dinleyiciler. İşte böyle olunca kişi ilmiyle böbürlenmez. Bir şeyler bildiği için kendisine bir pay çıkarmaz.
Ve Allah'ın lütfudur, ihsanıdır der. Allah'ın kendisine ihsan ettiği o ilimle amel eder, başkalarına öğretir ve ilminin şükrünü böylece ifa etmeye çalışır. Hem amelle hem başkalarına öğretmekle, tebliğ etmekle. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. Buradaki kürsüden maksat bizim bildiğimiz kürsü değildir elbette. O nasıl, nice olduğunu sadece Allah Celle Celaluhu'nun bildiği bir şeydir. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi bu kelimeden dolayı da, bu ayette geçen kürsi kelimesinden dolayı da bu ayete ayetel kürsi denilmiştir. O öyle bir kürsidir ki yeri, göğü hepsinin içine alıyor. Ve Allah Celle Celaluhu yeri, göğü ve içindekileri, bütün alemlerdeki varlıkları koruyup gözetmek kendisine asla zor gelmez. Biz gözümüzün görebileceği bir mesafe vardır, oraya kadar görürüz. Kulağımızın işiteceği bir mesafe var, o kadarı işitiriz. Sesimizi ulaştırabileceğimiz bir mesafe var, oraya kadar ulaştırabiliriz. Ama Allah Celle Celaluhu için böyle bir sınır yoktur. Öyleyse burada bir hakikat daha çıkıyor. Biz aciziz. Allah'ın verdiği kadarıyla görürüz, verdiği kadarıyla biliriz, verdiği kadarıyla işitiriz, verdiği kadarıyla konuşuruz, yürürüz vesaire. Öyleyse her şeyi verene, her şeye muhtaç olan küfran nimet yapmamalıdır. Her şeyimizi veren Allah Celle Celaluhu'dur. Her şeye muhtaç olan da biziz. Öyleyse her şeye muhtaç olan aciz bir kul, her şeyimizi bize ihsan eden, ikram eden Allah Celle Celaluhu'ya karşı küfranı nimet yapmamalıyız. Zamanımızı iyi değerlendirmeliyiz. Kazandıklarımızı helalından kazanmalıyız ve Allah Celle Celaluhu'nun emrettiği yerlere sarf etmeliyiz. İlmimizi dünyalık için edinmemeliyiz. İnsanlar arasında itibar kazanmak için edinmemeliyiz. Ya ilmi Allah rızası için tahsil etmeliyiz.
Amel etmek için tahsil etmeliyiz. Başkalarına Allah Celle Celaluhu'nun dinini anlatmak, tanıtmak, Kur'an'ı insanlara tanıtmak, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıtmak için öğrenmeliyiz. Öğretmeliyiz. İşte o zaman Allah Celle Celaluhu böylesi insanlara hiç beklemedikleri bir yerden, hiç beklemedikleri bir zaman ve zeminde nice lütuflarda bulunmaktadır. Bir yetim iken, bir öksüz iken onu kainatın efendisi yapan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bir düşününüz. Etrafındaki insanlar onun böyle olacağını bilirler miydi? Evet, o Muhammedül Emin'di. Allah Celle Celaluhu onu Adem Aleyhisselam yaratılmadan önce bir nur olarak yaratılmıştı. Ama insanlar bunlardan habersizdi. Öyleyse bizim kendi hakkımızda da bilgimiz noksan. Geleceğimiz nedir? Bizim hakkımızda neler takdir olmuştur bilmiyoruz. Öyleyse gelin kendimizi sürekli bir murakabe altında tutalım. Allah Celle Celaluhu'nun yüce kudreti karşısında acziyetimizi, hiçliğimizi idrak edelim. Öyle olduğu müddetçe Rabbimizi tanıyacak, ona teslim olacak ve kendimizi Rabbimizin yüce kudreti karşısında ifna etme gayreti içerisinde olacak. Belki de ifna edeceğiz. Değerli dinleyiciler, işte Allah Celle Celaluhu bu kitab-ı mübin ile insanlara hak ile batılı gösteriyor. Hak yollarını gösteriyor. Fakat zorlama yapmıyor. İşte hak, işte batıl. İşte hidayet, işte dalalet. Ben size gösteriyorum. Kendimi tanıtıyorum. Ben Rabbim. Siz de kulsunuz. Sizi ben yarattım. Şu gördüğünüz, işittiğiniz, bildiğiniz ne varsa, bilmedikleriniz de dahil hepsini ben yoktan var ettim diyor. Kendini tanıtıyor. Ben hayyım diyor. Ben kayyumum diyor. Ben basirim diyor. Ben habirim diyor. Ve kendi esmasını, kendi sıfatlarını bize tanıtıyor. Fakat zorlamıyor. Bize bir akıl vermiş. İşte size de bir akıl verdim. Bu hidayet ve dalalet yollarını göresiniz, hak ile batılı fark edesiniz diye. Ve ondan dolayı da biz mesul oluyoruz. Onun için 256. ayet-i kerimede Bakara suresinin malen Allah Celle Celaluhu dinde zorlama yoktur buyuruyor. Tabii bunu bazı insanlar yanlış anlıyorlar. Bazıları yanlış anlatıyorlar. Dinde zorlama yok demekten maksat biraz önce ifadeye çalıştığım şeydir. Yani bir insanın Müslüman olması için zorlama yapılmaz. Allah Celle bu hususta zorlama yapmıyor. Kullarına da zorlama yapmayınız buyuruyor. Hakkı batılı gösteriniz, zorlama, zorla bir insanı Müslüman yapma İslam'da yoktur. Ama bir insan Müslüman olduktan sonra Müslümanlığın gereğini yapmakta elbette ki zorlanır. Zorlanır ve gerekli cezalar terettüp eder yapmadığı takdirde. İşte burayı bazı insanlar karıştırıyorlar. Efendim bir insan namaz kılmıyorsa zorlama yapılmaz. Bir insan çırılçıplak caddelerde dolaşıyorsa örtün diye zorlama yapılmaz. Bir insan içki içiyorsa içme diye zorlama yapılmaz gibi bir yanlışı irtikab ediyorlar ve Kur'an'a iftira ediyorlar. Onun için değerli dinleyiciler, dinde zorlama yoktur buyuruyor ayet-i kerimede. Bir insan İslam'a girmesi konusunda zorlanmaz. İslam'a girdikten sonra İslam'ın vecibelerini yerine getirmesi için zorlanır. Çünkü o artık daire İslam'a girmiş, İslam'ın ahkamını, hükümlerini kabul etmiş ve ben İslam'a göre yaşayacağım diye taahhüt etmiştir. Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. O halde kim tağutu reddedip Allah'a inanırsa kopmayan sağlam kulpa yapışmıştır. Allah işitir ve bilir. Değerli dinleyiciler, her kelimesi ayrı bir mesaj. Artık doğruluk eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Yani Allah Celle Celaluhu hidayetle dalalet yollarını birbirinden ayırmış. Kötülükle çirkinliği göstermiş. Hakla batılı göstermiş. İnsanlara da bunları fark edecek aklı vermiş. Öyleyse her kim aklını kullanarak, tağutu reddederek Allah'a inanırsa kopmayan sağlam kulpa yapışmıştır. Kur'an'a yapışmıştır, İslam'a yapışmıştır ve dolayısıyla kurtulmuştur. Tağuttan maksat şeytandır. Tağuttan maksat Allah'tan başka tapılan her şeydir. Putlardır, dikili taşlardır, efendim İslam dışı rejimlerdir. Bunları siz vazgeçilmez asla kendisinden taviz verilmez bir din gibi görürseniz rejimleri, işte bir komünizm, bir efendim siyonizm ve benzerleri, bunlar din edilmiş, kendisine tapılır hale getirilmiş rejimlerdir. Şeytan mesabesindedir ve dolayısıyla Allah Celle Celaluhu bunların toptan adına tağut demektedir Kur'an'da. O halde kim tağutu reddedip Allah'a inanırsa, Allah'tan başka her şeyi reddederse inanılacak, tapılacak olan sadece Allah'tır. Ancak ona ibadet edilir. Ancak ona Rab diye inanılır. Onun dışındaki her şey tağuttur. Reddedilmesi gerekir. Bunu böylece kabullenip böylece iman ederse işte sağlam bir kulpa yapışmış oluyor. O sağlam kulpa yapıştığı zaman o kulp onu cennete götürüyor. Hakka, hakikata vasıl ediyor. Allah'a vasıl ediyor ve Allah Celle sonunda ikaz ediyor. Allah işitir ve bilir. Yani siz tağuta mı tapıyorsunuz, Allah'a mı tapıyorsunuz? Siz İslam'a mı gönül verdiniz, yoksa İslam dışı bir sürü sapık rejimlerin kulu kölesi mi oldunuz? Putlara mı tapıyorsunuz? Gönüllerinizde bir sürü putlar mı edindiniz? Allah onu bilir. Fısıldadıklarınızı, konuştuklarınızı bırakınız. Kalbinizden geçirdiklerini bilir, ona göre davranın buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri salihlerden eylesin, sadıklardan eylesin ve kendi iradeyi cüz'iyesini Allah Celle Celaluhu'nun irade-i külliyesinde ifna ederek ubudiyet şuuruna kavuşanlardan eylesin. Değerli dinleyiciler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.